Uyku Öncesi Akademisi'nde dördüncü bölüm, bedenini yumuşat, gecenin ağırlığını bırak. Bu bölümde zihnini değil, bedenini merkeze alacağız. Gün boyunca taşıdığın yükler, tutulan kaslar, sıkışan nefesler fark edilmeden bedenine yerleşir. Ve bazen uykuya dalamamanın sebebi zihin değil, gevşeyemeyen bir bedendir. Şimdi yavaşça dikkati bedenine getir. Omuzlarının ağırlığını fark et. Boynundaki hafif gerginliği, çenenin kapanışını, alnındaki ifadeyi. Bu bölüm bedenini yumuşatma ritüeli. Uykuya hazırlanırken kendini zorlamadan, sadece izin vererek. Başlayalım. Derin bir nefes al burnundan ve verirken omuzlarının kendi ağırlığıyla aşağıya indiğini hisset. Tekrar. Nefes al. Bu sefer nefesini biraz daha yavaş ver. Hiçbir şeyi kontrol etmeye çalışma. Sadece bedeninin yumuşamasına izin ver. Şimdi dikkati yüzüne getir. Alnın yumuşasın. Kaşlarının arasındaki ifade çözülüyor. Göz kapakların ağırlaşıyor. Çenen hafifçe aralanıyor. Dil ağzının içinde dinleniyor. Yüzün günün mimiklerini bırakıyor ve sen biraz daha hafifliyorsun. Şimdi dikkat omuzlarında. Gün boyu taşıdığın yükler, o görünmez sorumluluk çantası şu an senden iniyor. Omuzların gevşiyor. Sırtın sandalyeye, yatağa, olduğun yere yerleşiyor. Sanki bedenin yer çekimiyle sessiz bir anlaşma yapıyor. Direnmeyeceğim diyor gibi ve bırakıyor. Şimdi dikkati göğsüne ve nefesine getir. Nefesini değiştirme. Sadece izle. Nefes alırken göğsün yükseliyor. Nefes verirken yumuşuyor. Her nefeste bir şey çözülüyor, bir şey rahatlıyor ve sen bugünden yavaşça uzaklaşıyorsun. Şimdi dikkatin karın bölgesinde. Gergin mi? Sıkı mı? Koruma altında mı? Ona şöyle fısılda. Artık güvendesin ve karnının yumuşamasına izin ver. Çünkü gevşeyen karın zihne şu mesajı verir. Tehlike yok. Uykudayım. Bırakabilirim.
Şimdi bacaklarına doğru ilerle. Uyluklar, dizler, baldırlar. Gün boyunca seni taşıyan bacakların şu an artık taşımak zorunda değil. Onlar da dinlenebilir. Ve ayakların tüm gün yere bastı, koştu, yürüdü, durdu. Şimdi geceye teslim oluyor. Bu bölümün sonunda kendine küçük bir cümle bırakmanı istiyorum. Ne zorlamalı, ne güçlü, ne iddialı, sadece yumuşak. Şöyle bir şey olabilir. Bugün bitti. Devamı yarına ait. Şu an dinleniyorum. Her şeyi taşımak zorunda değilim. Hangisi içinden geliyorsa sessizce söyle. Ve şimdi uyku senden bir şey istemiyor. Hiçbir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Hiçbir düşünce bu geceden daha önemli değil. Bu gece bedenin izin veriyor. Zihnin yavaşlıyor. Gün çözülüyor ve sen yumuşacık bir teslimiyetle uykuya yaklaşırken sadece şununu hatırla. Dinlenmek bir lüks değil, bir ihtiyaç. İyi geceler. Eğer bu seri geceye iyi geliyorsa, Uyku Öncesi Akademisi'ni kaydedebilir, kanalıma abone olabilir ve kendini hatırlamak istediğinde yeniden dönebilirsin.